Merhabalar değerli izleyenler, Samandıra Can Bartu tesislerinden karşınızdayız ve günün röportajında başarılı futbolcularımızı konuk etmeye sizler için devam ediyoruz. Bugün de çok önemli bir isim, çok özel bir isimle beraberiz. Milli futbolcumuz İrfan Can Kahveci bizlerle. İrfan, öncelikle bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz. En önemli soruyla başlamak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nasılsın? Sağlığın, saatin nasıl? Keyfin nasıl?
İyiyim. Ee, her şey yolunda çok şükür. Ee, mutluyum. Takım olarak da çok mutluyuz. Güzel bir hava yakaladık. İnşallah bunu devam ettirebiliriz.
İnşallah diyelim. O zaman biraz müsaade olsa detaya geçmek istiyorum. Tabii ki de resmi karşılaşmalarda on dörtte on dört yaptık. Süper Lig'de de yedide yedi yaparak yolumuza devam ediyoruz. Ben genel olarak biraz e, şu ana kadarki olan performansı sormak istiyorum. on dörtte on dört e, hiç kolay değil. Siz tabii ki de bunu futbolcular olarak çok kolay gösteriyorsunuz takım olarak. Ancak e, zorlu bir süreç elbette bu. Nasıl değerlendirsin genel olarak on dört on dördü?
Ya şöyle söyleyeyim, e, dediğim gibi güzel bir hava yakaladık. E, kaliteli oyuncular var takımımızda. <laughs> Biri orada.
<laughs> Evet, geliyor o da yavaş yavaş buraya doğru.
Çok kaliteli isimler var, tecrübeli isimler var. <laughs>
İrfan Can Kahveci ile röportajımıza devam ederken takım kaptanımız Edin Dzeko da lafı attı.
Yani e, tecrübeli, kaliteli oyuncularımız var. İyi bir hava yakaladık, iyi başladık, iyi devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Yani biz çok bakmıyoruz aslında on dörtte on dört diye. Hocamız da söyledi zaten.
Hı.
Hoca bize de söyledi. Ben on dörtte on dört, on beşte on beş, yirmide yirmi hiç bakmıyorum. Önümüzdeki ne maç varsa onu kazanmaya odaklanıyoruz biz. Ee, inşallah böyle kazanarak devam ederiz. Güzel devam ediyoruz.
Harika. Tabii ki de e, az önce de belirttiğim gibi biraz müsaade olsa İsmail hocamızla'daki olan iletişimi de sormak istiyorum. E, Sayın İsmail Kartal yönetiminde gerçekten e, önemli bir e, serüven yaşıyoruz. Sizler de çok sık sık konuşuyorsunuz. Az önce de senin belirttiğin gibi İsmail hocamız toplantılarda işte gerideki maçları unutun, gelecekteki maçlar önemli, üç puan çok önemli. Şu ana kadarki süreçte gördüğümüz kadarıyla da e, hocamızla da sizin yani uyumunuz çok güzel, senin uyumun çok güzel. Nasıl değerlendirsin hocamızı?
Ya hocamızı zaten biz önceden tanıyoruz.
Evet.
Önceki geldiğinde de güzel bir e, serüven yakalamıştık hocamızla. Bunu devam ettiriyoruz. Zaten İsmail Hoca her zaman dediğim gibi Fenerbahçe kulübünü, camiayı bilen bir hoca. Ee, burada futbolculuk hayatını e, sürdürmüş. Sonrasında hocalık yapın. Ee, güzel bir insan, güzel bir abimiz, babamız. Yani sevdiğimiz bir abimiz. Çünkü e, herkese aynı şekilde hep diyaloglarıyla güzel yaklaşıyor.
E, böyle ikili ilişkilerde iyi olduğu zaman, e, takım içindeki karakterler de sağlam olduğu zaman her şey güzel gidiyor.
Ee, tabii takıma tekrar geri döneceğim ama müsaade olursa bu sefer de seninle alakalı biraz konuşmak istiyorum. Ee, yedi maç, e, yedi gol beş asistlik bir performans daha doğrusu. Ee, hani maçtan ziyade çünkü e, şöyle söyleyeyim, yani yedi maç ama bazılarında sonradan girdin veya sonradan oyundan çıktın. Yani istatistiğe baktığım zaman yedi maç aslında dört nokta altı maç. Yani beş dakika oynadığın var, on dakika oynadığın var. Harika bir e, istatistik yakaladığın süreçler var ama ortalamaya baktığımızda dört nokta altı maçlık bir serüven. E, Süper Lig'de üç gol, üç asist. Avrupa'ya baktığımızda ise yine e, dört gol, iki asist. Yani inanılmaz bir serüven senin adına da. Nasıl değerlendirsin? Orada da Avrupa'da da dört nokta bir maçlık aslında bir ortalama var. Hani yedi maçlık değil de dört nokta bir maçlık bir ortalama var.
Ya ben e, yaklaşık o sakatlıklarım geçtikten sonra e, hep kendime iyi bakmaya özen gösterdim. E, hep çalışmaya devam ettim. E, ya kötü zamanlarımda bile e, çalışmaya, Fenerbahçe e, için her şeyi yapmaya devam ettim. E, bu zamanların geleceğini biliyordum desem yalan olur ama bu zamanların gelmesi için çok çalıştım. E, çok mesai harcadım. E, bu zamanların geldiği, e, geldiğini görmek e, benim için mutluluk verici. İnşallah da bunu devam ettireceğim. Çünkü e, gerçekten bu sene sadece ben değil, takım olarak çok e, istiyoruz. Yani mesela maçlardan önce de konuşuyoruz. Alanya maçı mesela bir sıfır ilk yarıya girmiştik. Sonrasında bir sıfır bitti maç. Bazı maçlar tabii ki de e, böyle bir sıfırlık skorlarla da kazanabiliriz. Ama içeride e, hep konuşulan bir sıfır yetmez. Hani iki yapalım, üç yapalım, dört yapalım, beş yapalım. Hep daha fazlasını isteyen e, oyuncu profilleri var takım içinde. O yüzden bu da herkesi motive ediyor. Herkes gol atmak istiyor. Herkes asist yapmak istiyor. E, kenardan e, sol açık veya sağ açık içeri girdiği zaman zaten maçlarda görünüyor. beş altı kişi içeride, herkes içeri girmek istiyor. Gol asist yapmak istiyor. Bu da e, bir takım için gerçekten iyi bir şey. Çünkü herkes en iyisini vermek için çabalıyor.
Ee, özellikle de e, son ma- oynadığımız maçta Çaykur Rizespor karşılaşmasında da e, yaptığın asist çok konuşuldu. Marsilya dönüşüyle beraber. E, bilmeyenler için o dönüşün adı da Marsilya dönüşü. Zidane, e, Zidane da e, bu dönüşü yapardı.
Zizou.
E, peki kesinlikle öyle, Alex de yapıyordu.
Alex de yapıyordu.
Hani ünlü dünya üzerindeki Zidane dönüşü diye de biliniyor.
Evet.
Ama bizde de senin dediğin gibi e, Alex dönüşü. Bundan sonra da herhalde İrfan dönüşü olacak. Sık sık kullanırsan, sık sık kullanırsan e, neden olmasın sezona e, damga vuran gerçekten önemli bir performans.
<laughs> O kadar değil de. <laughs>
E, son karşılaşmadaki performansını nasıl değerlendirsin? Çünkü gerçekten çok konuşuldu.
Ya şöyle, e, maçtan önceki gün ben aslında M R'a gittim. E, kasımda ufak bir yırtık olduğunu öğrendim.
Evet.
E, ondan sonra kulübe geldim. Hocayla, doktorla bir toplantı yaptık. Yani aslında biraz tedirgindim maçtan önce. Tedirgindim çünkü biraz da sakatlığı düşünüyordum. Ee, ama hocayla, doktorla toplantı yaptıktan sonra e, e, denemek istediğimi söyledim zaten hocaya. Hoca da, hocanın da bana ihtiyacı olduğunu biliyordum. E, takımın da ihtiyacı olduğunu biliyordum. Denemek istedim maçtan önce. Isınmada deneyecektim. E, doktorla da konuştuğumuzda yani şut atarsan biraz sıkıntı olabilir dedi kasında. Tam şut kası olduğu için. Biraz tedirgindim ama sonra ısınmaya çıktıktan sonra kendimi daha iyi hissettim ve devam ettim. Aklımda e, maç başladıktan sonra sakatlık zaten aklımdan çıktı. Sonuçta da güzel bir performans sergiledim. Mutluyum.
Şey, e, sakatlığa rağmen sanatçı kimliğini de ama gösterdi bize. Az önce belirttiğimiz Marsilya dönüşüyle beraber. Peki ha,
E tabii e, bir şeyler iyi gittiği zaman e,
bu arada futbolcularımız da ara ara geçiş yapıyor.
tabii iyi, iyi gittiği zaman her şey e, bunun da keyfini almak lazım bazen.
Koridordayız. Onlara bakıyoruz arada.
Ben de e, ki, e, iyi gidiyordu. Onun da keyfini aldığımı düşünüyorum.
Harika. Peki e, takıma genel olarak döndüğümüz zaman e, yorumunu da çok, aslında çok merak ediyorum. Çünkü ön hat özellikle hani senin yer aldığın, Kaptan Edin Dzeko'nun yer aldığı, Mert Hakan, Szymański, Fred veya Dušan Tadić. Yani bu ölümcül hat gerçekten çok tehlikeli e, rakipler açısından. Bizi de tab- tabii ki de gururlandırıyor, mutlu ediyor. Öncelikle bu hücum hattı için nasıl değerlendirirsin?
Ya dediğim gibi herkes gol asist yapmak istiyor. Herkes iştahlı. Herkes bir katkı vermek istiyor ama bunun yanında da herkes o katkıyı verirken bencil de davranmıyor. Yani herkes birbirine pas veriyor orada. Çünkü bazen oluyor ki gol atmak istiyor bir oyuncu ama hani vermiyor pas. Kendi yapmaya çalışıyor. Öyle bir şey de yok. Herkes iştahlı. Bunun sonucunda bunun sonucunda da e, güzel asistler, goller çıkıyor.
Tamam.
Daha burada Cengiz de katılacak aramıza sakat. Onun da gelmesiyle daha da güçleneceğiz. Ee, inşallah böyle devam ederiz hep beraber.
E, bencillik yok demene <laughs> ek olarak merhabalar İsmail Yüksek. E, ek olarak şunu <laughs> söyleyebiliriz. E, hani kilit pasta Süper Lig içerisindeki en önemli oyuncusun. E, en yüksek istatistiğe sahipsin. Akın oyunda gol fırsatı yaratma e, konusunda yine en yüksek istatistiklere sen sahipsin. E, bu anlamda da sanırım hani bencillikten ziyade takımın kazanma ruhunun da e, yüksek olduğunu görebiliriz herhalde, değil mi?
Ya tabii kaz- e, takım her zaman kazanmak ister. Her oyuncu her maçı kazanmak ister. Bizim takımda kazanmak istiyoruz zaten. Daha da fazlasını yapmak istiyoruz ek olarak.
Ek olarak
Çünkü dediğim gibi hani bir sıfır yetmiyor, iki sıfırı zorluyoruz, üç sıfırı zorluyoruz. Ee, hep kazanmak istiyoruz. İsmail de bize yardımcı oluyor. Çok koşuyor, çok mücadele ediyor.
sağ olsun.
Sağ olsun. Arkamda savaşıyor. Sonra fazla ekstraya girme diyorum ben ona. Kazan bana ver topu. <laughs>
Harika. İsmail Yüksek de bize gülümseyerek cevap verdi ve teşekkür etti.
O da gerçekten e, İsmail de e, yaşına rağmen gerçekten çok iyi oyuncu.
Harika, harika bir oyuncu. Maşallah diyelim ikinize de, bütün takıma.
E, İnşallah kendini geliştirerek böyle devam eder.
İnşallah. Tabii e, Süper Lig'e baktığımız zaman e, kırk sekiz isabetli şutta on sekiz gol var. İnanılmaz bir istatistik. E, ama bunun dışında da hücum hattında inanılmaz başlayan bir pres kuvveti var. Yani bu biraz ekstrem bir durum. Biraz bunu sormak istiyorum. Çünkü e, normalde Süper Lig'de e, takımlar genelde böyle olmaz. Yani hücum hattında savunmaya e, katkı sağlamaz ya da pres kuvvetini bu kadar şiddetli göstermez. E, sanıyorum hani kamp döneminden bu yana olan çalışmanın da e, cevabı diyebilir miyiz?
Tabii ki çalışmalarımız var ve topun e, daha fazla bizde kalması da bunun bir sebeplerinden. Çünkü e, sürekli top bizde, sürekli oynuyoruz ve defans hattı da sürekli öne çıkıyor bu sayede. Sürekli oynuyoruz, topun yönünü değiştiriyoruz, e, ataklar dönen topları tekrar alıyoruz. Bunun da e, avantajını sağlıyoruz maç içinde. Çalışmalarımız tabii ki oldu bu, bu zamana kadar. Devam ediyor da çalışmalarımız. E, takıma herkes yardım etmeye çalışıyor. Böyle devam ettiririz.
Harika. Taktiksel fazla bilgi vermeden rakiplerimize <laughs> buradan hemen çıkıyorum, sırlıyorum.
Aynen.
Ee, biraz da müsaade olursa hani normal sosyal hayatına dönmek istiyorum. Ee, kıymetli eşin nasıl? Ee, Can çok güzel bir uğur getirdi tabii sana.
Evet.
Ziraat Türkiye Kupası finalindeki kazanılan kupayla beraber e, Can her maçta var ve her maçta da kazanmaya devam ediyoruz. Nasıl değerlendirirsin?
Ya tabii ben mutlu olunca, ben iyi olduğum sürece onlar da çok mutlular. Ben mutlu olduğumda onlara karşı da mutluyum. İnşallah böyle devam eder. Ziraat Türkiye Kupası finalinde gelmişti Can ilk defa bir maça. O zaman tabii çok şey yapamadı, hani daha küçüktü. Bir de locadan izliyorlardı. Çok sahanın içinde değildi. Bu maçta ilk defa Kadıköy'e geldi. O çimin kokusunu aldı. Maçtan sonra beraber oynadık. Eve gittiğimde top istiyordu. Yani bu da bana beni mutlu etti. Uğurlu da geldi. İnşallah bundan sonra her maça getiririm.
İnşallah bizler de bekliyoruz.
Yani uygun olduğu zaman tabii de hani uy- uyku saati oluyor.
Tabii tabii. <laughs> Tabii ki de ona çok dikkat ediyorsunuz kıymetli eşinle beraber.
<laughs> E, dikkat ediyoruz. İnşallah gelir bize uğur getirir inşallah.
İnşallah. Tabii şimdi bazı futbolcuların hayatında dönüm noktaları vardır. İşte profesyonelliğe geçiş gibi, ilk gol gibi, ilk asist gibi. Yani senin mesela şöyle bir bakmak istedim istatistiklerine, neler var neler yok gibisinden. Tabii ki de harika istatistiklere sahipsin ama yani ilk profesyonel maçın mesela yirmi yedi Nisan iki bin on iki. Aynı tarihte yine bir kırılma noktası var. Bir baba olma süreci var.
Evet. Bak ben bilmiyordum yirmi yedi Nisan iki bin on iki.
Tabii yani yedili aynı zamanda aynı zamanda yirmi yedi güzel bir e, hani on yıl sonraki süreçte de çok güzel bir tesadüf.
Tesadüf.
Yani bu bir kırılma noktası da diyebilir miyiz baba olmak?
Ya baba olmak çok ayrı bir duygu. Yani insanı gerçekten olgunlaştırıyor, hayata bakış açısını değiştiriyor. Ee, bu beni de etkiledi. Daha e, olgun davranıyorum bazı şeylerde. Eski bir İrfan değilim yani. Ee, bu da beni gelişimde, benim gelişimde e, önemli rol etki ediyor yani.
Tabii kıymetli eşinin desteğiyle beraber onu söyleyelim.
Tabii ki o zaten her zaman arkamda.
Yoksa ben <laughs> zor durumda kalmayayım.
<laughs> O zaten her zaman arkamda, her zaman yanımda. Ee, o mutlu olduğu zaman ben daha çok mutlu oluyorum. Onun e, yüzünün bir gülümsemesi beni her şeyden mutlu ediyor.
Kesinlikle öyle. Ailenin desteği her zaman önemlidir. Onlara da sevgi saygılarımızı, selamlarımızı iletelim Fenerbahçe T V aracılığıyla bendeniz. Ee, peki İrfan, hedeflerimiz çok yüksek. Ee, Konferans Ligi'nde grupta e, şu anda yolumuza devam ediyoruz. Önümüzde de karşılaşmalarımız var. Aynı zamanda zaten Süper Lig'i de konuşuyoruz. Aynı o yolda da devam ediyoruz. Ee, öncelikle ben Süper Lig'i sormak istiyorum. Tabii ki de bir taraftarın bir hasreti var.
Evet.
Ee, kupa hasreti var, şampiyonluk hasreti var. Ee, bunu bekliyorlar. Ee, elbette bu da geçtiğimiz senelerde özellikle bir baskı yaratıyordu ama bu baskıyı bu sezon çok farklı bir şekilde e, kaldırdınız ortadan. E, bu sezonu genel anlamda hedefler konusunda nasıl değerlendirirsin?
Ya ben bunu hep söylerim zaten. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük camiası, en büyük spor kulübü. E, Fenerbahçe her e, mücadele ettiği kulvarda en iyisini ister. Hep şampiyonluk ister. Bizim de tabii ki tek hedefimiz Süper Lig'de şampiyonluk. Yani biz de hasretiz. Taraftar gibi. Zaten biz de taraftarız. Fenerbahçe taraftarıyız. Biz de hasretiz. Yani inşallah bunun bu sene geleceğini de düşünüyorum. Çünkü gerçekten dediğim gibi karakterli futbolcular var. Tecrübeli, çok kaliteli oyuncular var. Ee, çok camiayı da sahiplendiler. Ee, inşallah sonu mutlu biter. Hepimizin isteği bu. Konferans Ligi'nde, Türkiye Kupası'nda. Yani tabii ki bunlar adım adım. İlk önce Konferans Ligi'nde gruptan çıkmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Ondan sonrası adım adım nereye kadar giderse inşallah her kulvarda şampiyonluğa oynamayı istiyoruz.
Tabii siz böyle performans sergileyince de taraftarlarımızın çok büyük hayalleri oluyor. Ee, umuyoruz ki bu hayalleri destekleyecek bir şekilde de yolunuza devam edersiniz. Sağlıklı bir şekilde.
İnşallah.
Ee, şöyle söyleyeyim o zaman. Ee, müsaade olursa Can'a da sormak, Can'la ilgili biraz, biraz daha konuşmak istiyorum. Çünkü e, senin için şanstan ziyade e, çok önemli bir yere e, sahip kalbinde. E, az önce de şans getiriyor dedin ama e, soyunma odasında da çok büyük hareketlilik sağlıyor takım arkadaşlarıyla beraber. Soyunma odasına girdiğinde de bir eğlence sağlıyor Can.
Evet.
E, yavaş yavaş biraz soyunma odasını görüyor, saha içerisini görüyor.
Evet.
E, yavaş yavaş herhalde bir Fenerbahçeli de yetişiyor.
Yavaş yavaş kokusunu verdik.
<laughs>
Yani tabii ileride ne olacağı belli olmaz. Ee, sevdiği işi yapması tabii tek isteğim.
Hı hı.
E, futbolcu olur, olmaz ama bir Fenerbahçeli zaten doğdu. Ee, aynen.
Babadan miras.
Benden miras oğluma. İnşallah geleceği parlak olur yani.
İnşallah vatanımıza, milletimize hayırlı bir evlat olur.
Aynen.
Sana, eşine hayırlı bir evlat olur.
İnşallah.
E, programımız sırasında cevapladığın sorular için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak senin eklemek istediğin, e, bizim sormayı unuttuğumuz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim.
Ya da taraftarımıza bir mesajın var mıdır?
Ben sezon başında da söylemiştim. Bana destek verildiğinde ya bambaşka bir İrfan olarak göstereceğim. Çünkü ben o arkamda desteği hissettiğimde daha fazla motive oluyorum. Daha çok verme, bir şeyler vermeye çalışıyorum. Son maçta İrfan İrfan diye bağırdıklarında oyundan çıkarken yani tüylerim diken diken oldu. Her zaman düşündüğümde de İrfan İrfan diye bağırdıklarında tüylerim diken diken oluyor. Yani çok mutlu oluyorum. Ya tabii ki destek, herkese destek vermelerini istiyorum takım arkadaşlarıma ne olursa olsun. Çünkü onlar destek verdiği sürece biz daha da güçleneceğiz. Her ne olursa olsun destek bekliyoruz sadece.
Çok teşekkür ediyoruz İrfan. Hem milli takımda hem de Fenerbahçe'de başarılarla dolu bir kariyer diliyoruz sana. Evet değerli izleyenler, Samandıra Can Bartu tesislerimizde milli oyuncumuz İrfan Can Kahveci bizlerle beraberdi.
Teşekkür ederim.
Günün röportajı programının sonuna geldik. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.